Çantası getirin! Seyran Tepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum, silahlı çatışma. Çatışma mı? Memurlara ateş açılmış dedi. Bu Hüsnü abinin bakacağı adres Tekrar ediyorum, Seyran Tepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Hüsnü oraya gitmeyecek miydi? Hamdi oğlum ses ver. Hamdi! Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın az kaldı. Hüsnü! Orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü, ses versene! Ah, Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba? Hüsnü abi. <laughs> Yaralanmış galiba. <laughs> Şşt! Seni dinliyoruz Hüsnü. Rıza baba, al bu lafı. Al bu lafı Rıza baba. Bir baba! Dömeden, baba! Aklımı dönmeden, ah. şikayet ah. etmeden, hiçbir şey almadan... Allah Allah kahretsin yapma abi abi. Hüsnü ses ver ses. Ses versene Allah'ın cezası. Hüsnü Biliyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi Arkamı dönmeden şikayet etmeden hiçbir şey almadan bir şey vermeden. usta cevap versene usta. Usta. Görmeden Ya Hüsnü cevap versene. Çok kötü. Kan devam içinde herkes. Ah, amirim yetişin hemen. Ne Ay, küslük Allah! var ne? Pişmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır. Usta. Her bir adım. Usta ne oluyor lan? Usta. Ayak izin kalmadan. Gidip <laughs> ne küslük var ne Pişmanlık kalbimde Yürüyorum sanki Senin yanında Sesin uzaklaşır Her bir adında Ayak bizim Kalmadan Gidiyor Abi! <laughs> Gerdiğimde kalbimde kırılmadı Gönül kuşu şarkıdan yorulmadı Bana usta, kimse usta, sen beni, abi, gibi usta. sarılmadı Işığımı sönmeden Gerdiğimde kalbimde kırılmadı şu şarkıdan usta, usta, usta. yorulmadı Bana kimse sen Sadece gibi usta. sarılmadı usta, Işığımı söylemedim.